Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda Philips'in e, şarjlı dik süpürge serisinden e, sekiz bin SpeedPro Max grubu ürün bulunuyor. Bu ürünü bir haftadır kullanıyoruz. Genel özellikleri e, nelerdir? Performansından memnun muyuz? Bunları incelemeye çalışacağım. Bu ürün Philips'in ürünleri arasında dört üründen en iyi ikinci ürün olarak yer alıyor. Bu ürünün üzerinde Speed Aqua Pro var. Paspas yapma özelliği olan seksen dakika şarjlı. Bu ürün yetmiş dakika şarj süresine sahip. Yine Power Cyclone on teknolojisini kullanıyor. Yani güçlü bir motora sahip. Bundan sonra yedi bin serisi geliyor. Daha sonra da altı bin serisi geliyor. Şarj süreleri de altmış beş dakika ve kırk dakikaya düşüyor o ürünlerde. Yine Power Cyclone sekiz ve yedi teknolojileri kullanılıyor. O yüzden alabileceğiniz Philips'te en iyi ikinci ürün diyebiliriz bu ürün için. Dyson'da da V sekiz ile genelde fiyat aralığında, benzer fiyat aralığında olan bir ürün. Genel parçaları bu şekilde. Gördüğünüz gibi şu şekilde ürün kutudan direkt çıkıyor. Filtresi ve toz haznesi üst kısmında bulunuyor bu şekilde. Bu toz haznesini şuradan şu şekilde kaldırıyorsunuz. Bence biraz zor açılıyor. Genellikle şu kısma tozlar birikmiş oluyor. Biz ilk aldığımızda internetten tabi videoları görünce yatağı ve koltukları süpürdük. Gerçekten çimentoya benzer çok ince bir tozu bayağı bir miktarda topladı. O kadar pislik olabileceğini düşünmediğimiz yerlerden bayağı bir pislik çıkardı. Toz çıkardı. Cihazın çekim gücünden gayet memnunuz. Ee, Dyson'da tetik şeklinde oluyor genelde. Şurada sıktığınızda aktif bir şekilde sıktığınızda tetiği çektiğinizde çalışıyor. Burada üç kademeli yukarıda switchler var. Ee, bunları bire, ikiye ve turboya getirdiğinizde bir daha dokunmanıza gerek kalmıyor. Ürün çalışırken yine burada şarjın ne kadar kaldığını gösteriyor. Cihazın genel özellikleri yetmiş dakika minimum modda şarj süresi sağlıyor. Orta moda aldığımız zaman otuz beş dakikaya, turbo modunu aldığımız zaman yirmi sekiz dakikaya düştüğünü söylüyor Philips. Power Cyclone on teknolojisine sahip. Yine burada bir tane e, ucumuz var. Fırçalı bir aparat bu. Şu şekilde. Bunu temizlemeye çalıştığımız zaman şuradan çekip direkt fırçayı çıkarabiliyoruz. Yine e, Dyson'da anti-tangle özelliği bulunuyor bu fırçalı uçta. Yani saçların, hayvan tüylerinin fırçaya dolaşmaması için bir özellik olduğu iddia ediliyor. Philips'te böyle bir özellik yok. Gerçekten de saçlar falan dolanıyor. Arada bunu temizlemek gerekiyor arkadaşlar. Yine önünde üç tane led var. Çalışırken görürüz.
Şu parça koltuklarda falan kullanmak için çok uygun bir parça. Yine bunda da elektrikli motora sahip bir fırça var. Şuradan çektiğimiz zaman bu da kolayca çıkıyor. Bunu yıkayabiliyoruz. Onun dışında yine araları, dar yerleri almak için bir aparat. Masalardaki, dolaplardaki tozları almak için bir aparat. Bu aparatın şuralarına sıktığımız zaman bu şekilde daha düz bir yüzey veya şöyle yaptığımız zaman fırçalı bir yüzey elde edebiliyoruz. Burada iki tane uzatma aparatımız var. Bunlardan birisi hortum, birisi bu metal şeklinde olan. Genelde bununla kullanılıyor zaten ürün. Bu uzatmanın özelliği içinde elektrik de ilettiği için bu fırçalara taktığımız zaman bu fırçalar elektrikli çalışan fırçalar olduğu için bu aparatla veya direkt cihaza takarak kullanmak gerekiyor. Bu hortumun elektrikli iletme özelliği yok. Bu hortumu genellikle toz almak için şununla kullanabiliyoruz. Bu da normal cihazla yanaşamayacağımız yerlere bu kıvrılan hortum sayesinde dolaplara, raflara, arabanın içinde mesela ulaşmayı, ulaşmayı daha mümkün kılıyor. Şu şekilde yine taktığımız zaman bu da bir kombinasyon olabiliyor. Bunu cihaza taktığımız zaman cihaz bir elimizi, diğer elimizde de bu aparatla daha rahat bir şekilde manevra kabiliyeti sağlıyor bize. Ürün genel olarak ben yanında gelen parçaları yeterli buldum. Bu parçaları bu şekilde taktığınızda dediğim gibi elektrik ileterek şu parçanın dönmesini sağlıyor. Dilerseniz koltuk ve halılardan başlayalım. Bu arada bunun yine göstermeyi unuttuğum bir özelliği, yüksek alanlarda toz almak istersek şu şekilde fırçalı bir aparata dönüşebiliyor. Cihazın gücünü ikinci moda getireceğim. Genellikle güç seviyesi olarak ikide kullanıyoruz. Evet, şuradan bakalım. Şu kadar şey topladı. Şu şekilde. Şimdi bunu boşaltıp koltuklara geçeceğim. Bayağı bir şey toplamış.
Evet arkadaşlar, tekrar boşalttık içini. Bu aparatla koltuğu süpürmeyi deneyeceğiz. Evet arkadaşlar, şu kadar kir çıktı. Şimdi bunları boşaltalım ve gösterelim. Arkadaşlar soldaki halıdan çıkan kir ve tüy, daha çok halının tüyü de var içinde. Sağdaki de görmüş olduğunuz üçlü koltuk ve iki berjerden çıkan kir de bu şekilde. Evet, halıyı süpürdük, parçaları inceledik, koltukları süpürdük, çıkan tozları gördük. Bu cihaz alınır mı? Bence alınır. Bizim evdeki kombinasyonumuz bundan sonra bir adet şarjlı dik süpürge, bir adet de akıllı süpürge. Ee, akıllı süpürge tabii yerleri aslında güzel ölçüde temizliyor. Geçen de şöyle bir deney yaptık. Ee, halıyı iki kere akıllı süpürgeyle üzerinden geçtik. Ondan sonra bununla denedik. Yine de bayağı bir şey çıktı arkadaşlar. Yaklaşık şu tüy yumağı kadar yine bir şey çıktı. Ee, peki normal fişe takılan eski usul süpürgeler gerekli mi? Ben şöyle düşünüyorum. Ee, birincisi onlar daha güçlü ancak fırça özellikleri yok. O yüzden halıdan daha zor ayrılıyorlar. Aynı zamanda fırçalama işi yapmıyorlar. O yüzden fırçalı bu şarjlı süpürgeler kadar güzel çalışıyorlar mı? Çalışmıyor olabilirler. Ve burada kablosuz şarja takıp istediğiniz zaman alıp süpürebileceğiniz bir alet varken de kocaman aletleri taşıyıp fişe takmakla uğraşmazsınız diye düşünüyorum. Yani o fiyatlara akıllı süpürge alınır. Yanında da bu alınır veya önce bu alınır. Sonra da halıları bari ben süpürmeyeyim denilirse akıllı süpürge alınır diye düşünüyorum. Eski usul süpürgeleri biz şu anda kullanmıyoruz. Onun dışında bunun size filtresini göstereyim. Şimdi şu kapağı açınca tozu döktük. Buradan çektiğimiz zaman da Biraz zorladı beni. Şu şekilde bir filtresi var. Şuradan tutup çektiğiniz zaman şu parça suya değip yıkanabiliyor arkadaşlar. Şu kısım değmiyor. Ancak kutunun içerisinden bu filtreden bir tane daha çıkıyor. O yüzden bir tane en azından yedek parçamız mevcut. Hiç mi dezavantajı yok derseniz bence bu süpürge biraz ağır. Yani bileği bir süre sonra yorabilir uzun süreli temizliklerde. Belki bu problem e, uzatma hortumuyla çözülebilir. Çünkü bilek gücü gerektiriyor. Şunu şu şekilde sabit tutmanız gerekiyor. Hortumla temizlerseniz bir elinize bunu alıp diğer elinizle süpürebilirsiniz. Tabi raflar falan için söylüyorum. Onun dışında bu bazen rahat bir şekilde şey yapmıyor. Dikkatli sokmanız lazım. Yine de ben bunun cihazdan ayrılmasından memnunum. Rahat, temizlikte kolaylık sağlıyor. Son olarak da şarj aleti. E, Standı duvarda asılı olduğu için onu gösteremiyorum. Ancak bu şekilde bir şarj adaptörü ucu var. Şuradaki manyetik yüzeye kendisi yerleşiyor. O yüzden hani bunu stande takmasanız bile, ki stand de bununla beraber çalışıyor tabii ki de. Stande takmasanız bile kolayca buraya geçen bir şarj cihazı var. Genel olarak memnunum. Ama dediğim gibi bir miktar ağır bir alet. Bataryaları var üzerinde. yetmiş dakika aralıksız çalışıyor. Çekim gücü e, klasik süpürgeleri aratacağını düşünmüyorum. Süre olarak da yeterli olduğunu düşünüyorum. otuz beş dakika yüz yirmi metrekareden bahsediliyor. Yaklaşık temizleme alanı olarak. Bütün eve yeter mi? Belki bir mola vermeniz gerekebilir ama bütün evi biz genelde tek seferde süpürmüyoruz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize iyi günler.